Merhaba arkadaşlar. Bugün 72'li Matchbox kutusu açılışı yapacağız. Normalde 5785 Hot Wheels tekli açılış kutusu yaparken 5785 Hot Wheels'ın tekli araçlarını simgeliyor. C0859'da Matchbox'ın tekli araçlarını simgeliyor. Yine bundan da 72 tane çıkıyor. Zaten ikisi de Mattel'in. Yalnız sadece Matchbox'la Hot Wheels arasında model sayısı farkı oluyor. Matchbox daha detaylı ve daha az model yapıyor. Atıyorum senede 100 farklı model çıkarıyor ama Hot Wheels 250, 350, hatta 250 çarpı 2, iki varyantlı çıkarıyor. Daha fazla. Matchbox'ın biraz daha farklı. Matchbox'ın varyantları renk varyantı değil, daha çok işte jant varyantı veya direksiyon varyantı oluyor. Neyse, kutu açılışına geçelim. Bu senenin ilk Matchbox kutusu bulabildiğim. Açalım bakalım. Bunlar da dediğim gibi bir modelden 6 tane, 7 tane, bazen 10 tane ortalama çıkıyor. Allah. Biraz şeye vurduk. Matchbox'ta şöyle bir koruma çıkıyor genelde. Hot Wheels'te çıkmıyor. Şöyle açalım. Burada da gözüktüğü gibi bazı arabalardan birkaç tane var. Onları yine ben detaylı gösteririm. Şunu bir ayarlayabilirsem kusura bakmayın. Birinci aracımız 2016 Ford Interceptor Utility diye geçiyor. 95. araç yüzden. Şurada 2021 Mattel yazar, göstereyim. Bu sene buldum ama geçen senenin kutusu. Detayları daha fazla. Aynaları var. Stop detayları var. Altında bak şuraya koruyucusunu bile koymuş. Şey kırılmasın diye. Çekicisi. New York Police Department. NIPD. NYPD. Kaç tane var bundan? 1, 2, 3, 4, 5 tane bundan var. Aynı araçtan fazla çıkıyor burada. İkinci araca bakalım. İkinci araç Audi TT 2019 model RS Coupe diye geçiyor. Bakın detayları mevcut. Far detayları, stop detayları. Yani Matchbox aslında daha detaylı. Aynaları modelin orijinaline daha yakın oluyor Matchbox'lar. Ve Matchbox'larda fantastik daha az çıkıyor. Bu da 100. aracın 49.sü. Şöyle arkada göstereyim yine.
Audi lisansı var. Diğerinde de aynı şekilde Ford lisansı vardı. Zaten ön taraflarında da yeni kutularda ön taraflarına da lisanslarını koyuyorlar. Burada da Audi lisansını koymuşlar. Yani bence Hot Wheels'e göre fiyat performansı daha yüksek. Bundan 6 tane var gibi görüyorum. 4, 7 tane varmış. 5, 6, 7 tane çıkmış. Bence güzel. 30 tane fantastik çıkacağına 72 tane bundan çıksın. Bazen öyle düşünüyorum yani. Devam edelim. Bir Mini Cooper Countryman. Bu da 2011 Mini Cooper. Şurada Mini Cooper yazıyor. Zaten arkasında da yine göstereyim. Buna lisans koymamışlar mı? Tam detaylı göremedim ama lisanslı bir araba. Sonuçta birebir Mini Cooper'ın aynısı. Dediğim gibi hani Matchbox'ta daha fazla detaylara özen gösteriyorlar. Yani stok arabaya yakın yapmaya çalışıyorlar. Bir modelci olarak Matchbox'ı ben daha çok tercih ediyorum. Ön detayları mevcut. Arkasında stopları ve Countryman yazısına kadar yapmışlar. Yine şöyle göstereyim, belki odaklarsa. Tavsiye ederim. Bundan kaç tane var? Biraz alta gitmiş ama 2, 6 tane de bundan var gibi gözüküyor. Devam edelim. Bir tane Matchbox lisanslı, lisanssız kepçe. Çok da göstermek istemiyorum ama şöyle hızlıca geçeyim. Bundan 4 tane çıktı. Şuraya alalım. 4. Bir tane Matchbox lisanslı. Artık Coca Mocha yazıyor üstünde ama büyük ihtimalle kahve arabası. Zaten kahve çekirdekleri de var. Çok detaylı değil ama lisanssız bir model. Yine de buraya koyalım. 2. Şunları ayıralım. Mini'den 6 tane var demiştik. Bu arabadan da şu an şimdilik 3 tane var ama detaylı bakarız yine. İkinci şeyde de sırada da çıkabilir. Benim en çok tuttuğum araçlardan biri bu. Curtiss Sport Car diye geçiyor. Çok fazla üreticisi yok. Matchbox güzel bir işçilik çıkarmış burada. Ön tarafındaki detaylarına kadar, arka tarafındaki krom detaylarına kadar yapmış. Bence güzel bir model. Soldan direksiyonlu. Bazen bunlar sağdan direksiyonlu da oluyor. Ona dikkat edebilirsiniz. Matchbox sever öyle şeyler yapmayı. Yani içine bazen varyant atayabiliyor.
Burada var mı bakalım. Çıkmadı. 5 tane bundan çıktı. Devam edelim. Diğer modele. Matchbox Dodge lisansı almış. Ön far detayları mevcut. Stopları mevcut. Gördüğünüz gibi hiç hani detaysız öyle model çıkmıyor Hot Wheels'teki gibi. En azından bir far dekalini koyuyorlar. Diğeri tamamen dekalsiz mekalsiz. Adam BMW yapıyor. Hiçbir şey yok. Ya da işte baskı yapıyor. Premium'da bile yok. Bazen STH'ını buluyorsunuz. Onda bile yok. O yüzden ben Matchbox'ı daha çok tercih ediyorum. Aynalarına kadar yapmışlar. Fiyat performansı yüksek. Bu Dodge'dan da 1, 2, 6 tane de burada gözüküyor. Şimdi ikinci sıraya geçelim. İkinci 36. Mesela ilk 36'da 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 farklı araç çıktı. Bir Hot Wheels kutu açılışı yapsaydık ilk 36'da belki 30 tane farklı araç çıkardı. Genelde öyle oluyor yani. Ve bunların 15 tanesi de dandik işte donat arabası bilmem nesi falan oluyor. İkinci 36'ya geldik. İkinci 36'da neler var? Ha bu arada Matchbox da artık STH gibi Süper Treasure Hunt çıkartacak. İnşallah biz de denk geliriz, buluruz diyelim. Volkswagen lisanslı Beetle Convertible. Turuncu renkli, tam eşimin sevdiği. Ona hediye ederim bir tanesini. Ön far detayları var. Stopları mevcut. Yani dediğim gibi detaylarını tamamen yapmışlar. Güzel bir araç. Bundan 6 tane çıkıyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Devam edelim yeni modelimize. Yeni modelimiz Jeep Gladiator. Bu aralar çok çıkıyor Jeep Gladiator. Rubicon yazısını yapmışlar. Mesela bunda sadece ön far detayını unutmuşlar. Yok. Üzdün beni Matchbox. Normalde bütün detayları yaparsın. Ya da belki de error'dür. Mesela yanına sinyalini koymuş ama stopunu koymamış. Yine de lisanslı bir model. Bundan da 7 tane görüyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6 ve 7. Mesela şurası komple lisanslı. Lisanssız şu ana kadar 7 tane çıktı. Yine bundaki lisanslı oranı yüksek oluyor. Mazda serisi. 2015 Mazda MX-5.
Güzel bir araç. Bakın bütün detaylarını yapmışlar. Far detayı, yanındaki dekalini, stopları eksik ama yani fiyat performansı da bence Hot Wheels'e 10 numara yüksek. Hatta Hot Wheels'ten 10 numara yüksek. Kaç tane var? 2, 4, 5 tane de bundan çıktı bu kolide. Devam edelim. Yeni aracımız Nissan. Nissan NV1 diye geçiyor. Yine Nissan lisanslı bir aracı. Adventure yazıyor yanında. Adventure Tours. Herhalde tur arabası. Amerika'ya özgü bir şey olabilir. Ama bu da yine lisanslı olarak sayıyorum. Bundan da 4 tane çıkıyor. Bunda mesela lisans yok. Matchbox lisanssız. International A-Star diye. Çok gösterecek bir şey yok. Yine de göstereyim. Büyük ihtimalle elektrikli araçlardan bir tanesi. Bundan 4 tane çıkmış. Devam edelim. Mitsubishi 3000 GT. Mesela bu Hot Wheels üretmiyor diye biliyorum. Zaten üretse de bu kadar detaylı üretmez. Ve Regular'ın da bu kadar detaylı olması Matchbox'ı yine bir adım öne geçiriyor. Bu aralar STH da çıkardı. Yani Treasure Hunt da çıkardı. Umarım bulabiliriz. Bu tabi 2021'de değil de 2022'den sonra çıkacak. Bunlar 2021. Güzel bir araç. Şöyle detaylı yine göstereyim. Farını, sinyalini ve stoplarını tamamen detaylı yapmışlar. Bundan da 4 tane var. Devam edelim. Son araçların hepsi aynı gibi gözüküyor. Son 6 tane. Nissan lisanslı bir pick-up. Tam aslında <laughs> terörist pick-up'ı gibi. Ama aynalarına kadar yapmışlar. Sadece stop ve far dekalleri yok. Eksik. 100 arabanın 17.siymiş. Bu sene bunların hepsini toplamaya çalıştım ama bulamadım. İnşallah eksiklerimi tamamlarım Matchbox'da. En sonunda bundan 1, 2, dediğim gibi 6 tane aynısından var. Şimdi mesela kaç farklı araç çıkmış onları ben teker teker ayıklayayım. Size göstereyim. Bir tane Nissan. Bir tane Mitsubishi.
Biraz vaktinizi alacağım ama Mazda, Mitsubishi, Nissan. Bir tane daha Nissan. Bir tane Mini Cooper. Bir tane Dodge. Bir tane Curtiss. TT, Audi TT, Volkswagen Beetle, Ford polis arabası, bir tane kepçe, bir tane elektrikli otobüs mü artık, minibüs mü ya da işte kamyonet, bir tane de kahve arabası. 72 araçtan 2, 4, 6, 8, 11 tanesi sadece lisanssız, gerisi komple lisanslı. Bunları saymıyorum. 61 tane lisanslı araç çıktı ayrı ayrı. Ve toplamda 2, 3, 6, 9 ve 11 tane lisanslı çıktı. 11 lisanslı, 3 lisanssız, toplamda 14 farklı araç çıktı bunun içinden. Matchbox'ı o yüzden daha çok seviyorum. Az yapıyor ama daha detaylı ve öz yapıyor. Yine bir kutu açılışın sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın.